Başka önergesi olan var mı? Buyurun.
Ses. Başkanım, sözlü bir önergemiz var. Daha doğrusu daha önce bunu e, yazılı olarak arz etmiştik. Hatırlatmakta fayda görüyorum. Öncelikle toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Daha önceden otopark yönetmeliği hakkında burada bir yazılı önerge vermiştik. Biraz önce sayın başkanlarımız da beyan ettiler. Biz kanuna uygun olarak Küçükçekmece halkı için ne yapabilirsek bunu yapıyoruz. Kanunun verdiği yetkiye dayanarak elimizden gelenin en avantajlısını, vatandaşımız için en avantajlı olan yöntemi uygularız dediler. Şimdi e, otopark yönetmeliğinde yüzde yüz alınan bir bedel var. Yasaya otopark yönetmeliğine on iki Ağustos tarihinde gelen bir ek madde diyor ki bu bedelleri rakamı değiştirmeksizin tahsil yöntemini belediyeler meclis kararıyla değiştirebilir. Yani bedelin bir kısmını alıp yüzde yirmi beşini alıp kalan bedele otopark yapıldıktan sonra inşaatlarla ilgili otopark yapıldıktan sonra tahsil edebilir. Ama bizim belediyemiz yüzde yüzünü ruhsat aşamasında iskan alınana kadar bölerek tahsil ediyor. Şimdi daha önce burada arz ettik, bunu kentsel dönüşümü hızlandıralım dedik. Otopark yönetmeliğine bu konuda bir meclis kararı alalım dedik. Ek maddeye uygun dedik. Yine yasaya uygun olarak bedeli değiştirmeden sadece tahsil yöntemini değiştirelim dedik. Ee, başkanımız yasal olmadığını beyan ettiler. Avcılar Belediye Başkanımız, ben buradan teşekkür ediyorum. Siyasi parti e, olarak düşünmüyorum. Avcılar Belediye Başkanımız geçen ay bunu meclis kararıyla çözdüler bu problemi. Yine Bahçelievler olsun, Kağıthane olsun belediyelerimiz çözdüler. Biz de Küçükçekmece'de kentsel dönüşümü hızlandırmak için vatandaşlarımızın e, riskli yapılardan arınmasını kolaylaştırmak için bu otopark yönetmeliğindeki bedel probleminin çözülmesini tekrardan arz ediyoruz. Çok teşekkür ederim. İnşallah beraber Küçükçekmeceliler adına bu kararı alabiliriz. Kesinlikle bu konuda siyaset beklentimiz yoktur. Vatandaşlarımızın sorununu çözelim. Hep beraber biz teşekkür edelim. Bizim beklentimiz budur. Çünkü iyi niyet beyan ettik. İyi niyetle bunu yapmamız gerekir. Sektörden ben inşaat mühendisiyim. Çok talep var. Talebi kendilerine